Dostlarım hepinize merhaba. Yavruları uçurmaya devam ediyoruz. Şu anda 4 tane uçanımız var. 2 tane şu arkadaki dumanlılar. Uçuma yeni katıldılar dostlar. Ve bu aralar atmacayla kılıç kanatla biraz başımız dertte. O yüzden kuşları ben uçuruyorum ama tabi video çekip paylaşmıyorum. Çünkü bir elim böyle tetikte bekliyor yırtıcılara karşı. Ama video çekerken işte çok dikkatli olamıyorum. Hazırlık yapamıyorum. Gerektiği gibi karşılık veremediğim için kuşlarımı alıyor. Bu sezonda normalde yırtıcılar olabildiğince az olur. Ama bu sene farklı bir sene. Özellikle Gökdoğan geliyor, hiç affetmiyor yani, geldiği gibi oluyor. Antalya bölgesi için böyle. Biraz dikkatli olacağız dostlar. Bunları uçurmaya devam edeceğiz. Yapacak bir şey yok. Doğanın kanunu. Aldıklarını alacak. Kalanlar bizimle yoluna devam edecek. Şimdi kuşlarımızı uçuralım dostlar. Sopamızı alalım. Hadi hadi çık çık çık. Kuşlarımızındaki gelişimi göreceksiniz. Aralarına katılan iki tane yeni yavru var dostlar. Tabi onlardan bir şey beklemiyoruz. Şu anda ayna kuyruk mavi. Cinsiyeti de belli oldu. Dişi dostlar. En önde giden kuşumuz odur. İnerken taklalı bir şekilde iniyor artık. Yukarıda güzel güzel yapıyor. Yani birazcık daha zaman sonra teke alınabilecek bir kuş. Yani teke alırsak havalarda güzel giderse, bu arada işte havalar da kaynaklı olabilir bu Gökdoğan'a. Sürekli yağmur kapalı, yağmur kapalı. İşte yağmurdan sonra kapalı havalarda çok sert dalışlar yapıyorlar dostlar. Yani kuşları kurtaramıyoruz.
Evet, yükselmeye başladılar, yükseldiler yani. Ben indikleri zaman tekrardan video açıyorum. Evet dostlar, biraz uçtular. Şimdi tekrardan videomuzu açtık, inmeye geldiler. İnişlerini hep beraber görelim. Bakın dostlar, bu en öndeki <clears throat> ayna kuyruk mavimiz. Altını doldurmaya başladı. Hedef üzerinden geçerken görüyorsunuz. Normalde 2-3-2-3 hedefe oynuyor. Yani bu hareketler dostlar beni teke al hareketleridir. Şu anda teke alınabilir. Ben çok az daha kondisyon bekliyorum. Ondan sonra alacağım teke. Bakın kafa kaldırıyor. 2-3-2-3 dönüyor hedef üzerine. Dostlar, havaalanının dibinde kuş uçurduğum için uçaklarla beraber uçuyorlar. Ayrıca işte havaalanlarında uçakların motoruna güvercinler, yabani kuşlar kaçtığı için ve ciddi zararlar, uçaklara ciddi zararlar verdikleri için dostlar, havaalanından belirli dönemlerde yırtıcı bırakıyorlar. Bu dönem 400 kadar atmaca gökdoğan bıraktılar.
Yani öyle duyduk, yani tam bilmiyoruz ama söylenti o 400 tane bıraktığını söylüyorlar havaalanı çalışanları. Dolayısıyla biz de yakın olduğumuz için yırtıcılar buralarda yakınlarında en çok zararı bize veriyorlar. Ama yapacak bir şey yok. Uçurmaya devam. Biz de bundan keyif alıyoruz. Uçurmadıktan sonra, yerde besledikten sonra bir keyif alamıyoruz. Her şeyin bir bedeli olduğu gibi bu keyfin bedeli de yırtıcılar. Yapacak bir şey yok. Katlanacağız. Dostlar kendinize iyi bakın. Bugünkü video bu kadar. Esen ve mutlu kalın.